Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rabia. Evet arkadaşlar, uzun zamandır yoktum. Kanalıma bir şey atmıyorum ama bugün güncelleme ile ilgili bir şey atacağım. Öncelikle hatırlıyorsunuz, iki tane mega kutu gelmişti. Ölü kutu pardon. Şimdi 10 mega kutu gelmiş. Onları açacağız. Bir de yeni bir karakter gelmiş. İsmi neydi bakayım. Juju. Ben bunu görmüştüm. 30 kısmı gerçekten gelmiş. Yeni savaşçı Juju. Gizemli. Acaba bakalım nasıl? Şimdi girip bakalım. 84. Juju.
You my next plaything?
Bir de eğitim alanında bir deneyelim ilk önce. Juju karakterimiz nasılmış? Ben bunu Mandy'ye benzettim.
Step up or step out. Oh, you better bring it.
Bakalım. Evet, şey bulunmuş. Aa. Aa, ne kadar güzel. Özel gücüne bakalım.
My voodoo is gonna get you.
Aa, çok iyi. Çok iyi. Bayıldım. Bayılarak oynarım ben bununla yani. Alırsam. Bakalım öldürebilecek mi? Oha, çok iyi öldürüyor. Bunu değiştirebiliyor muyuz? Şimdi 10 mega kutu açacağız. Hazır mıyız? Evet, şimdi açabiliriz. 2 dakika bir şeye baktım. <sighs> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah unutmayalım. Bismillah. 9. Ya yine mi 9? Ben geçen 2 mega kutu açtım. <gasps> Bir şey çıkmadı. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi. Hadi. Ahmet Can'ı arıyorum. Sıla Dündar. Neyse geçelim. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Kesin son bir kutuda çıkacak. Kesin. Hadi. Aa, hep mi 9 çıkıyor ya? 18 20 falan çık. Geçeceğim o zaman tıkır tıkır. Hadi. 10. Yes yes yes. Bismillah bismillah. Hadi. Parlıyor parlıyor. Hadi. Oo, güzel kostüm. Dynamike. Ben Dynamike kostümlerini çok severim. Çok tatlı. Bu çıktı. Daha vermeyecek kesin şimdi ya. Hadi. Ya 9 mu? Şu hızlı geçiyorum artık ya. Önemsiz olduğu için. Geçiyorum arkadaşlar. Bir şey yok çünkü. Hadi lan bitmez. Of, hadi. Neyse hadi bismillah. Bir tane daha. Of, çıkmıyor arkadaşlar. Son bir tane çıkacak. <gasps> Oy bismillah. <gasps> Bir daha parlıyor, bir daha parlıyor, bir daha parlıyor. <gasps> Oha!
Oha! Oha! Oha! Arkadaşlar, kafama göre açıyordum ve Kenji çıkmasını hiç beklemiyordum ben. Şu an hemen çıkmak istiyorum. Bul tamam da Kenji hiç beklemiyorum yani. Bir onun mu? Oha, Brock! Kostüm. Bismillahirrahmanirrahim. Penny. Ne oluyor? Oyuna bir şey mi oldu? Bana böyle şeyler çıkamazdı yani. Çıkmadığını hiç görmedim. Ben o Kenji mi ismi, karakterini de söyleyemiyorum ismini de. Çık. Ben Kenji'ye şokum. Çok hemen bütün yükseltmelerimi Kenji yapacağım. Tek efsanevim bu çünkü tabletten. Kenji ne bu? Kenji 3 saniye boyunca temel saldırı olarak sadece ileri atılma saldırısı yapar. Maç başında dakika 3 tane. Kenji son 3 saniye içinde alınan hasarın 50 kadarını iyileştiriyormuş. Tamam. Ben bunu alayım ya. Tamam. Çok heyecanlı. Kenji nasıl çıktı? Düşünsene bir de yeni karakter gizemli çıkıyormuş. O neydi? Juju muydu? O çıkıyormuş. Oha, ortalığı yıkardım. Şu an çok heyecanlıyım. Kaç karakter çıktı? Bak sayacağım. Kenji 1, 2, 3 karakter çıktı. Kenji Bull, Kenji Bull, Penny. Poco şey çıktı bu. Oo, ikisi de mi? Ne diyor? Poco'nun süper saldırısı düşmanları etkiler ve büyük hasar verir. Poco'nun saldırısı takım arkadaşının isabetini ettiğinde 850 sağlık puanı kazandırır. Wow. Güzelmiş. Ben Kenji'ye inanamıyorum. Ben ağzım açık. Kenji. Kenji. Burada benim hesabı gösterebiliriz diyeceğim de. Gösteremiyoruz ya.
You can't save everyone.
Ya, sen 41 bin kupa olmak mümkün mü lan? En son 35 rank değil mi? Aa, bilmem, belki de öyle değildir. Tamam, bilmem da. Bu arada benim annemin hesabında, yani annemin telefonundaki hesabımda şey var. Dynamike 29 kademe. Leon 33 rank, hayır kademe. Leon 29 kademe. En yüksekleri onlar yani. Karakterlerim var. 52 tane mi ne karakterim var orada. Mesela bak. Bu ben. Colette var. Bella var. Bonnie var. Pam var. Surge var. 8 bit var. Ruffs var. Squeak var. Griff var. Hank var. Angelo var. Doğru söyleyebiliyorsam tabi. Bibi, Stu, Gus, Cılan Jamie. Bunun ismini söylemedim. Penny, Carl, Melody, Ems, Sam, Grom, Piper, Nani, Rico, Barley, Tick, El Primo, Jackie, Bob, Bull, Brock, Nita, Shelly, Poco, Daryl, tamam o işte. Tara, Mortis, Bea, Berry, Larry ve o işte. Rose, Rosa. Rezil oldum. Mais. <laughs> Tamam. Rezil oldum ya. Buz. Ay, söylemeyeceğim daha. Rezil oldum çünkü. Rezil oldum. Neyse ve bu güzel açılışla bitiriyorum. Kenji çıktığına da inanamıyorum. Kapatıyorum ve sizleri seviyorum. Bye bye.